Merhaba canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizleri kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Evet, herkes kahvesini alsın gelsin diyorum buraya. Ee, ve e, fallarımıza başlıyoruz. İskambil'le burçlardayız, Koç burcundayız. Evet sevgili koçlar, bakalım sizleri neler bekliyor. E, altın iskambil kartları geldi. Şöyle kapalı bir şekilde tek tek açacağım e, size kartlarınızı. Bir görelim bakalım. Evet. Evet sevgili koç kardeşlerim, koçlarım. İster bayan olun, ister erkek olun. E, ayrıldığınız sevgiliniz varsa tekrar birbirinize bir şans veriyorsunuz. Her iki tarafında şans kapıları çok açık. Kalbi boş olanlara büyük bir aşk, büyük bir sevgi geliyor ve işle ilgili teklifleriniz var. Hazırlıklı olun. Çok güzel maddi kariyer yönünden, maddi durumu iyi birinden güzel bir teklif alıyorsunuz. Başvuru yaptıysanız kabul ediliyor. Çalışıyorsanız da terfileriniz gelebilir diyorum büyük ihtimalle. Terfi edebilirsiniz. Artı burada çok güzel sevgiyle ilgili barışmalar var. Umutsuz olduğunuz konuda hala seviyorsunuz, ayrılmışsınız, belki haber alamadığınız konuda güçlü bir şekilde iletişim gerçekleşecek. Tekrar barışma, kavuşma ve sevdiğinizle bir araya gelme var sevgili koçlar. İskambillerim böyle dedi. Maddi yönden de bir fırsat kapınızı çalıyor. Dikkat edin, karıştırmayın Haziran ayında ve çok güzel bir Haziran ayı sizi bekliyor. Ee, dediğim gibi şanslı döneme giriyorsunuz. Ee, ara kartlarınıza şimdi bakacağım ben buradan. Ana iskambillerimi toplayalım ee, ve ara kartlarınıza bir bakacağım hemen buradan. İlk kartımızı açıyoruz. Divine Love, ilahi aşk, ilahi sevgi, ilahi tutku dedi. Gerçekten çok sevilip sevileceksiniz. Ee, Remiel Angel of Vision, vizyon meleği, yenilenme meleği geldi burada. Ve rüyalara inanmak dedi. Ondan sonra ayda hilal. Ay kartı rüyalara inanmak dedi. Rüyalara inanmanız gerekiyor. Detaylar ve sırlar var.
Evrenin mesajlarında ve anka kuşu ve dönüşüm var. İki ayrı mesaj gelmiş size evrenden. Ee, ilahi güç iş başında, e, güzel mesajları var. İlk mesajınız detaylar ve sırlar derken her şeyi bilemezsiniz sevgili koçlar ve bilmemelisiniz. Karşısındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Ee, bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar size zaten verilecek sevgili koçlar ve bu sırların ne olduğunu ya Haziran ayının ortalarında belki sonunda öğreneceksiniz. Anka kuşu ve dönüşüm var. Bu da size Haziran ayının ikinci dönemi. Belki ilk döneminde detaylar ve sırlar veriliyor size. Öğrenmeniz gerekenleri öğreniyorsunuz. İkinci yarı bölümünde de Haziran'ın ortalarından itibaren yanıp kül olduğun ve acı iyilikleri ne kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez. İlahi akışa seni yaratana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm size kudretlik ve parlaklık getiriyor dedi. Burada oyunbazlık var. Romantizmi yeniden yakalamak için içinizdeki harika eğlence ruhunun parlamasına izin vermeniz gerekiyor. Ateş altılısı dedi melek kartların bir tanesi. Zafer, iyi haberler yolda, toplum tarafından tanınma ya da ödülleriniz var. Ee, gördüğünüz gibi Haziran ayında. Ve ikinci sarı melek kartlarımızda dedi ki dua et. Melekler yüreğin, meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil dedi. Evlilik kartı geldi. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum diyorsunuz. Evlilik teklifleri almanız olası bazılarınızın. Bazı koçlarımız da evlenmeye karar verebilir beyler. Verebilirsiniz. Evlilerin de çok mutlu bir yaşamı, belki tatil planları ve öğrenmeniz gereken bazı sırlar olduğunu düşünüyorum sevgili koç kardeşlerim, koçlar diyorum. Öpüyorum sizleri. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın, şen kalın. Ama sevgide kalın. Hoşça kalın.